You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz gençler. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi FIFA 2022 Mobile ile karşınızdayım gençler. Yani FIFA Mobile güncellemesini yaptı arkadaşlar. 9 yeni güncellendi galiba. Daha önce FIFA Mobile'e başlamıştım. Yani kanal iş açtığım zamanlarda DLS'nin yanında da CSD, DLS ilk bilenler bilir biz arkadaşlar. Mobil oyunları oynuyordum ve FIFA ile başlamıştım. Yalnız FIFA'da ilerleyen zamanlarda birkaç tane arkadaşımızın satışa geldiği için, bizi sattığı için arkadaşlar, bayağı da bir geri kaldığımız için FIFA'yı bırakmıştım. Tekrardan FIFA'ya başlama amacımız var. Bilginiz olsun. Şu an sıfırdan bir hesap açtım. Diğer takımla zaten ilişkilendiriliyor mesela bilmiyorum. Ben tamamen sıfırdan açtım. Hiç ellemeden direkt videoya girdim gençler. Bilginiz olsun. Emülatörde başlayacağım. Ve şu an joystick'le oynayacağım. Bu benim için artı olacağını düşünüyorum. Artık ben her şeyi DLS'ye tutundan her şeyi artık arkadaşlar kolla oynuyorum. Acemi, orta seviye, uzman. Bunları değiştiremiyor muyuz? Ha, direkt mi gösteriyor bunları? Ver bakayım bir. Arkadaşlar eğer ki hoşunuza giderse seri gelecektir FIFA'da, bilginiz olsun. CSD son arkadaşlarımız var. CSD 22. CSD dediğim gibi arkadaşlar şu an CSD ile ilgili bir planım yok. CSD Şubat ayında Steam'e gelecek. Ben emülatörde oynamayacağım onu. Steam'e geldiği zaman arkadaşlar CSD'de tekrardan başlayacağız. Bilginiz olsun. CSD 22 Club Soccer Director 22'ye. Ve yeni bir tane de kanal açma planımız vardı ya. O kanalda da arkadaşlar kafama esen. Çünkü siz burada yok DLS yok bunu yok şunu diyorsunuz ya gençler. Orada da her türlü hocam devam et desem bir. Bakayım oynayabiliyor muyum şununla? Abicim ya. Ayarladım yapmadık. Kolu seçtim. Ben niye kolla oynayamıyorum şu an bebeğim? Kolla oynamamız lazım. O kanalda gençler bilginiz olsun. Böyle kafamıza esen ne oynuyorsam sizlerle paylaşacağım. Mesela ben şu an internet kafe emülatörü oynuyorum. Hem de oha 2 oynuyorum arkadaşlar. Ama siz onu görmüyorsunuz. Herkes hep futbol oyunları oynadığım için o kanalda arkadaşlar öyle güzel. Ne yapmamı istiyorsun kral? Antrenmanlar yaptıkça gümüş oyuncu, zaten FIFA oynayanlar bilir arkadaşlar bunları. Ödüller veriyor, size oyuncular veriyor, paketler veriyor. O paketleri açarak ilerliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar için anlatıyorum. Bilenler zaten hakimdir konuya. Şimdi tümünü aç diyelim bakalım bir. Evet, çöpler geldi. Çöpleri alalım arkadaşlar. Şimdi takım açıldı. Şimdi ilk 11 nasıl yöneteceğine bakalım. Hemen gidelim bir takım yönetelim. Ondan önce de takıma maça girmeden önce de şey yapacağım arkadaşlar. Şu kolu ayarlamam lazım. Kolla oynayacağım ben bu oyunu. Büyük ihtimal oynanıyordur. Bu senin Ultimate Team'in demiş. Evet hocam. Değiştir. Daha iyi bir oyuncu geldi büyük ihtimalle. Evet, gördüğünüz gibi Merit gelmiş. Onu aldık. Oyuncu değiştirildi. Eyvallah hocam. Gel abi geriye.
Bu kadar mı? Güç bu muydu yani? Santra'ya sokma bizi hemen kral. Santra'ya sokarsan canımız yanabilir. Ben ayarlara girmem lazım. Oğlum sokma Santra'ya ya. Ayarlara girmem lazım hocam. Lütfen. Zaten Pulisic'i alacağız birazdan arkadaşlar bu arada. Top sürmeymiş. Top sürmeyi yapalım. Evet abi, Pulisic'i verecek bize şimdi. Ödülümüzü ver kardeşim bizim. Bakmayın böyle Pulisic aldık ama alacağız da birazdan. Hepsi böyle değil. Hepsini kolay kolay alamıyorsunuz. Çok zor goller oluyor arkadaşlar. Ama oynadıkça kas görevleri yapabiliyorsunuz. Şimdi yön tuşlarını yaptık az çok. Sprinti yaptık, koşuyu yaptık, şutu yaptık. Birkaç bir şey daha var. Onları da yaparsam FIFA'ya çok manyak şekilde alışabilirim gençler. Bilginiz olsun. Tamam. Bu arada pası da yapsam çok tatlı olur ha. Pas hangisi? Daha pası göstermedi bu arada arkadaşlar. Tamam, böyle basıp tutarak alıyoruz. Normal FIFA gibi yaptım zaten şu an ayarlı. Tadından yenmez. Ben size söyleyeyim ha. Çok güzel yapabilirim şu an. Çok güzel bir FIFA serisi bizi bekleyebilir. FIFA Mobile serisi bizi bekleyebilir. Polis çalıyoruz. Antrenman açma demiş. Onu da aldık. Polis çaldık. Güzel. 650 bin değerindeymiş. Gayet güzel arkadaşlar. Christian Pulisic devam. Yeni sezona hoş geldin demiş. Hoş bulduk kardeşim. Oo, bir tane ödül paketi verdi. Güzel bir oyuncu verir mi bunun içinde? Ne verdi? 3-1. Hadi. Paket Allah paket. Takım geni 80. Tümünü aç. Çöp. 7000 jeton verdi arkadaşlar orada. Okey, şöyle bir eve gidelim. Takımım. Pulisic oyunu alacağız gençler birazdan. Şunu değiştirelim. Nasıl ya? Pulisic oynatacağız orada. Ha, çalıştır. Bunları mecbur yaptırdığı için şu an yapıyorum arkadaşlar. Yoksa yapmam, bilginiz olsun. Bu adamı bu E'yi buna basarak bunun gücünü arttırabiliyoruz. Bu oyuncuyu harcıyoruz arkadaşlar. Öyle de hatırlıyorum, evet. Gördüğünüz gibi antrenman seviyesi bu adamın arttı. Merit'in o antrenman seviyesi arttı ama oyuncu da elden gitti. Yani çöp oyuncularınızı düşük değere satmaktansa burada girip geliştirmeniz daha mantıklı olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi şurada değiştir diyelim. Polis çalalım oraya. Evet hocam. Nice. Onu değiştirdik. Polis A. Ne değişmedi? Kilitli mi hala bu? Yok. Şöyle yapacağım galiba. Aynen. Şu an değişti. Az önce karşılaştırmışım. Pardon. Okeydir. Pulisic de tamamdır arkadaşlar. Ultimate Team demiş. Ne diyor? Armanı seç. Armamı seçeyim. Niye sadece İngiltere Ligi kardeş? Şuradan değişmiyor mu? Aa, evet, çok güzel. Serie A. Süper Lig. De Futbol. Süper Lig'den gidelim alalım. Süper Lig'de ben Antalya'da oturduğum için Antalyaspor'un armasını alıyorum arkadaşlar. Galatasaray Fenerbahçe yapmayacağım size. Galatasaray alayım. Galatasaraylar küsüyor, Fenerler küsüyor. O yüzden ellemeyeceğim. 10.000 jetonu aldık. Yarın girdiğimiz zaman arkadaşlar bize çok güzel bir tane oyuncu veriyor. Kim? Neydi lan bu adamın adı? Manchester City. Adı aklıma gelmedi. Lanet olsun. Asya acemi ödülünü tamamla demiş. Almanya.
Altın forvet ama İngiltere diyeyim ya, bir dakika, kimyadan dolayı. Ücretsiz. İngiltere oyuncuları mı verecek burada? Bakalım bir. Jones verdi stoper. Güzel oyuncular geldi arkadaşlar. Phil Jones, Welbeck, Lingard. Jesse Lingard da geldi. Harika bir oyun diyelim. Şimdi bizi oraya yönlendirme ama lütfen. Lütfen bak. Bastık diye, evet çok güzel. Evet abi şuraya geçtik. Tatlı oyun aslında da işte en yüksek gen diyelim. Otomatik alıyor şu an. Evet abi. Herkesi günceldi. Lingard geldi. Pulisic geldi. Welbeck geldi gençler. Ne gösterdi burada bize? Lingard'ı gösteriyor. Burada taktik bastık galiba bana. Bir şey oldu. Neymiş? Yakın serbest vuruşçu. Duran topları mı seçiyoruz? Ne yapıyoruz? Orayı anlamadım. Atmadan söyleyeyim size. 35 bin paramız var bu arada. Hiçbir şey. Çok bir şey değil yani. 1 milyon değer diyor. Altın oyuncu. Şunları yapalım arkadaşlar. Beceri oyunu. Neymiş? Hedef 1. Bakalım tam kolumuzu yapabildik mi kol ayarlarını? Yaparsam çok tatlı bir seri yaparım ha vallahi. Eğer ki mekanikleri de güzelse. Çünkü biliyorsunuz PES Mobile'de çıkacak. PES Mobile'de çıkarsa tadından yenmez. Ne diyor arkadaşlar? Gol atarak kaleciyi mağlup et. Bak işte burada ayarlayabilirim. Ha bu arada şutu yapmışım zaten arkadaşlar. Şimdi burada bir saniye hocam. Bir altın oyuncu daha veriyor. O altın oyuncuyu da alalım şöyle bir. Oo yine İngiltere'den geldi. Tatlış. Oyna diyelim. Zaten bu antrenmanları çok önemsemiyorum. Ayarları yapmam lazım güzel bir şekilde. Tam yapabildim. Buna hemen bakmam lazım şu an. Maça girip. Pardon, girmeden önce. Hadi hocam yükle artık. Yükledim mi? Yükledin hocam. Bir saniye şimdi. Pardon. Önce bir kapatacağız bunu. Tamam. Şimdi durdur. Şutu şöyle bir alalım. RB pas dedik. Kaydet abi. Tamam. Şimdi zaten kendi yapıyor. Oy çok güzel. Offside yoktu galiba. Var mı? Oy çok güzel gol attık bu arada arkadaşlar. Tatlı oldu. Ama niye koşmuyorsun RB ile? Ayarlarsam güzel olur. He, ne oldu? Ödüller açıldı dedi. Okey ver abi. Seviye atladık. Tamam bunu yaptık. Mağazayı aç. Ver abi bir altın oyuncu diyor. Nice. Of. Portekiz'den geldi. Olsun, sıkıntı değil. Chelsea ile maç varmış. 1-0'da önde başlatacak bizi. Tabii ki de basit başlatacak şu an. Daha sonra zorlaşacaktır bu arkadaşlar. Bir beyaz mendil. Evet abi. İlk 11'i söyledi bize. Lukaku Mukoku. Eyvallah kral. Yalnız bak. Oğlum ne oluyor lan? Ben hangisiyim oğlum? Welbeck şu değil miyim? Niye koşmuyorsunuz kral? Ara pas. Atkinson'a.
Oo, işimiz var ha. Vallahi işimiz var. Lingard verdim pasını kral. Aldın. Bir daha verdik Lingard'a, ara pas. Geçmedi. Geçmedi. Lingard'ın presi var şu an. İndirdik. 1-0 attık bu arada golü arkadaşlar. Söyleyeyim, bunları kaçırmam. Lingard giriyor. Lingard geldi ve bir... Aha. Bunu at, böyle atarız. 2-0 bu arada. 1-0 değilmiş. Maç sesi var mı? Var. Okey. Spiker yok mu oğlum bunda? Yok gibi gibi. Çok güzel müdahale. Hızlı çıkar mıyız burada kral? Bir müdahale daha geldi Lingard'dan. Bir müdahale daha gelebilir. Gelmedi. Pres yaparak alabiliriz. Lingard devam et oğlum. Yapma. Kante. Ula Kante verdik pası. Şimdi kaçıyoruz. Lingard'la gidebiliriz. Hızlı gidiyoruz Lingard'la. Ver oğlum, hareketleri yap. Attık golü. 2 mi 3 mü 5 mi? 3-0 Lingard. Jesse Lingard. Ne kadar böyle heveslendiysem oyuna bilmiyorum ama. Atak oynayalım bu arada. Aa, bunları değiştirebiliyoruz. Güzelmiş. Kamera açısı var. 2, 3. Çok tatlısın. Evet, bunları sevdim. 3 mü 4 mü 5, 16, 45. 4 de güzel bu arada arkadaşlar. Hızlı çıkalım. Oy, pas açtık yine. Beceri. Beceri RB ile yapıyor. Niye? İşte bunları ayarlamamışım bak. Çok iyi pas. İyi pas yine. Welbeck. Welbeck sıyrıldı. 5-0 mı? 4-0. Easy tabii ki şu an çok basit. Oyun çok basit. Neyse, burada müzik çalması daha iyi bence. Okay, let's go. Aldık o topu hocam. Teşekkür ederim. Alamadık. Alalım. Bas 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 paralar ya. Oğlum oyuncu değiştir hangisi şu? Tamam, okey, güzel. Onu geçme. Geçme onu. Okey, hızlı çıkalım şimdi kural. Kral bir hızlı çıkabilir miyiz? Teşekkür ederim. Maç bitti anasını satayım. Hadi la. Welbeck sıyrılırsa etkili. Welbeck kral kimle oynayacak ki? Hop tık. Oraya atmamıştık ama olsun. Welbeck tekrar al. Jesse sen al bebeğim. Oyunum çok soğuk şu an gençler. Derken 6 mı 5 mi? 5. Ya şu kolu tam ayarlayamadım. Şu kolu ayarlarsam çok tatlı maçlar izletebilirim size. FIFA Mobile'de. Bilginiz olsun. Çok da güzel kasabiliriz. Hocam bitir. Lux. Löp. Hem de Chelsea'ye 5 attık. Çok basit olduğu için gençler. Siz de biliyorsunuz. Oynayanlar, oynamayanlar için diyorum. Oo abi mükemmel oynuyorsun demeyin. Oo, grafikler tatlı aslında. Gayet güzel. Zorluk da normalmiş gençler. Evet, devam edelim. Ah, dilimi ısırdım. Oo, Werner geldi. Timo'cum, Werner'cim geliyor. Çok severim gençler. Çok severim. FIFA'da da çok sevmiştim bu adamı. Mükemmel yapmışlardı. Timo'yu aldık mı? Timo'yu aldıysak çok tatlı oldu bu arada. Ne oluyor lan? Buraya ben nereye geldim ya? Dur lan, Timo'yu almadık mı? Takımımızı bir değiştirelim. Mbappe bir işine bak. Görevler. Al. Ver abiciğim. Devam et. Aldık galiba. Ver. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Okeydir. Ver abi.
Cevher falan verdi bize şu an. Paket de verdi. Tümünü aç diyelim tekrardan. Bir şey çıkmadı. Hemen takımımızı güncelleyelim ve ilk videonun sonuna gelelim. Sonraki videolarda online maçlara başlamış oluruz arkadaşlar. Kasacağız çünkü. Kasmam lazım bunu. Ücretsiz paketimiz de varmış. Onu da alalım bu arada. Oo, 100 binde jeton verdi. Okey. Güzel. Gayet iyi. Tümünü aç. 4 derece bilmem ne. Gördüğünüz gibi tüm ödülleri yapıyoruz buradan. Kısa yollara da uğraşabiliyorsunuz ödüllere. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ya şu Timo'yu bir takımda göreyim hocam. Bir sal beni ya. Yıldız bileti. Şu bunların mecbur yaptırdığı için yapıyorum gençler. Bilginiz olsun. Burada sezon pas falan var galiba. Galiba. Oha 109. Teşekkürler. Gösterdi bize ne olduğunu. Tümünü topla almayacağım şu an. Takıma götür beni. Takıma götür. Timo hocamı alayım. En yüksek gen diyelim. Allah Allah. <laughs> Çıldırırsınız ya arkadaşlar. Gerçekten çıldırırsınız. Evet. Şu an öğretiyor bize. Normal. Normal bunu. Bunu kapatabiliyoruz büyük ihtimalle de ben kapatmadım. Evet abi defans kendini bastık. Başka basmayacağım. İleride hallederiz bunları. Şu an değil. Şu an yeri ve zaman değil. Takıma girebilirim artık? Teşekkür ederim. En yüksek gen diyelim. Timo geldin. Timo da geldi. Burada niye stoper oynuyor sağ kanatta? Niye yani arkadaşlar? Orada oynayacak adam yok mu başka? Başka adam yok mu orada oğlum? Bu oynasın abi. Yani stoper orada çok saçma olmuş ya o. Stoper stoper. Oğlum ne yaptı bu? Hı? Burada forveti koymuş buraya. Jones var. Sağ bek eyvallah da bu niye burada mesela? Değiştir. Ben sevmem öyle ya. Evet abi sen gel. Güzel stoper. Bu oldu değil mi? O değiş. Stoper stoper. Sağ bek. Bak burada da forvet var ya. Değiştir abi. Bekimiz var mı? LB var mı? LB yoksa stoper alacağım oraya. Yoksa stoper alacağım şimdilik. Okey abi yok. Dınk. Dın dın. Bak burada stoper var. Burada da stoper var. Çıldırırsınız. Mesela seni şuraya alsak. Seni burada değiştirsek. Senin yerine güzel bir MO. MOO da olur. MO da olur. Gel. Slacks. MO stoper bir tane daha var 68'lik. Oğlum bitmediniz la. Değiştir. Demek ki biz ne yapacağız? MO olacağız arkadaşlar. MO. Takımımız şu an güçsüz. Daha kasmadık. Hatta şunu alayım şuraya. Evet. Gençler umarım beğenmişsinizdir. Bu sefer FIFA'ya devam edeceğim. Gerçekten devam etmeyi düşünüyorum. Eğer ki beni bıktırmazsanız, soğutmazsanız oyundan devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Videoya like atmayı unutmazsanız, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu videonun altına lütfen yorum olarak şunu yazın. Yeni kanalımızın ismi ne olsun? Gerçekten yeni kanal açacağız bir tane de. Bu devam edecek. Başka oyunlar için yeni kanal açacağım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.